Herkese merhaba. Yeni bir Linkedin canlı yayınında daha beraberiz. Umarım Eylül'ün son gününde hepinizin enerjisi yerindedir. Çünkü size harika, enerjik bir konukla beraber geldim ve Eylül'ün son canlı yayınını yapacağız. Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum ve hazırsanız bugünün konuğunu alıyorum. Gülşah Akın bizlerle. Gülşah,
Efendim?
hoş geldin.
<laughs> Hoş gördük, hoş gördük.
<laughs>
<laughs> Nasılsın Gamze?
İyiyim, sen nasılsın? Bugün bizimle olduğun için öncelikle hemen teşekkür ediyorum. Çünkü bizi çok enerjik, çok güzel bir yayının beklediğini biliyorum.
Kesinlikle öyle olacak.
Nasılsın, nasıl gidiyor?
Her şey güzel. Yani evet, kötü şeyler de olabilir hayatımızda, pandemi gibi ama genel olarak yaşıyoruz. Dijitalleşmeye çalışıyoruz. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Sosyalleşiyoruz. Canlı yayınlara katılıyoruz ve senin gibi bir insanla da bu ekranı paylaştığım için gerçekten çok mutluyum.
Harika. Şimdi önce seni tanımak istiyorum Gülşah. Birçok kişi seni tanıyor. Farklı yayınlarda da beraber olduk ama seni kısaca bir tanıyalım.
Hı hı.
Sonrasında 20 dakikayı başlatacağım.
Tabii.
Gülşah Akın kim?
Gülşah Akın, Gülşah Akın. Evet, Gülşah Akın, 1982 doğumluyum. Ve yaklaşık son 5 seneden beri teknolojinin içerisindeyim. Türkiye'nin dijitalleşmesi konusunda böyle ön ayak olanlardan bir tanesiyim diyebilirim. Çok fazla araştırma yapıyorum. Çok fazla yeni insanlarla bir araya gelmek istiyorum. Bu konuda bilenlerle birlikte aynı yolda yürümek ve insanlara, bilmeyen insanlara doğruyu göstermek için yol alıyorum diyebilirim. Kendi şirketim var. İki ortağız, Duygu Birecikli ve ben olarak AgeProvocateur adında ve dediğim gibi dijitalleşme konusunda insanlara, markalara ya da şirketlere doğruyu göstererek yol alıyoruz.
Süper. Şimdi herkes hazırsa 20 dakikamızı başlatıyorum. Biliyorsunuz bu yayın sadece 20 dakika sürecek. O yüzden bizden ayrılmayın diyorum ve 20 dakikayı başlatıyorum. Şimdi Gülşah.
Bana yetmez. Bana yetmez.
Yetecek. <laughs>
Yetmez. <laughs> Bak yetmez. 20 dakika bana yetmez.
Biz asla yetmez ama yetireceğiz. Şimdi şöyle başlamak istiyorum.
Peki. <laughs>
Yani hayatımız zaten dijitaldi aslında, pandemiden önce de böyleydi ama pandemiyle beraber dijital artık hayatımızın merkezine oturdu ve biz her yerde dijitalleşmeyi konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Dijital insanı da konuşuyoruz.
Hı hı.
Zaten biz konuya da dedik ya, insan kal, dijital kal diye.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi dijitalleşiyoruz, dijital ilişkilerimizi şekillendiriyor ama dijitalde birbirimizi tanıyabiliyor muyuz? Nasıl bir şekillenme oluyor bu?
Şimdi dijital geçelim, bir öncelikle bir insanı tanıyalım. İnsan nedir? Kimdir? Yani ben bir minik bir araştırma yaptım senden önce ve evet, insan kal, dijital kal. İnsanlara aktardığım işte dijitalleşin, şöyle şuradan gidin, işte şöyle gelişmeniz gerekiyor derken aslında her şeyi insanlar için yapıyoruz. Bir arada kalmak için yapıyoruz. Ve araştırmalarıma göre en temiz haliyle insan faydacı ve hemen söyleyeceğim sosyal bir hayvan. Ne yazık ki hayvanız diyeceğim. Çünkü hayvanların gözünden biz hayvanız. Biz de onlar için bir...
Peki bir şey soracağım ama geçen hayvan hakaret sayılmıştı.
Evet.
Ona ne diyorsun?
Evet. Ben kesinlikle katılmıyorum ve hamile bir kadındı.
<chuckles>
Şöyle söyleyeyim, bu göz ardı edilebilirdi. Çok fazla ağır bir hakaret de değil.
Hı hı.
Eşek de bir hayvandır, aslan da bir hayvandır. O değil.
Ceylan da.
Evet, yani aynen öyle. O değil, tuttuğumuz takımlar. Mesela ben Beşiktaşlıyım ve Kartal. Yani ben oğlumun adını Kartal koydum. Hayvan mı?
<unintelligible>
Evet, hayvan. Yani ben keşke o kadının avukatı olsaydım ve çok güzel savunacağıma da eminim.
Hı hı.
Velhasıl pandemiden önce de hayatımızda dijitalleşme vardı biliyorsun.
Hı hı.
İşte sosyal medyalar çıktı, YouTube'lar çıktı, Facebook'lar çıktı ve bunlarla birlikte biz aslında fizikselden daha çok sosyal medyalarda elimizdeki cep telefonuyla iletişim kurmaya başladık. Görüntülü aramalar oldu, özlediğimiz insanları kilometrelerce öteden özlem gidermeye başladık. Pandemiden sonra insanlar dijitalleşmeye yoğunlaştı diyebilirim. Ve sosyalleştiğimiz bu alanda dijital ise dijital olarak devam edeceğiz ama doğru şekilde.
Güzel. Peki, yani doğru şekilde dedin ya, aslında insanların kendini anlatması, hayatını dijitale taşıması biraz da zorlaşıyor. Çünkü sanal platformlar hayatı şekillendirirken getirdiği avantajlarla beraber dezavantajları da var. Çünkü biz hayatımızla beraber işimizi, yaptığımız etkinlikleri de buraya taşıyoruz temelde.
Evet, kesinlikle.
Sanal platformlarda temel olarak biz nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Özellikle işimizi ve yaptığımız etkinliği vesaire taşıdığımızda.
Aslında dijital derken evet, sanal portallar, sanal ortamlar, metaverse diyoruz ki biz bunlara, çoklu ortamlar ve bu ortamlarda aslında şöyle ki ay biz nasıl gireceğiz, nasıl yapacağız, nasıl o programı indireceğiz diye başlayan sorular var. Ve aslında ben diyorum ki biraz daha geriye gidelim, hatta çok geriye gidelim. Duman, telefon, işte dumandan sonra güvercin diyebiliriz. Güvercinden sonra <laughs> telegram, telefon, daha şimdi yeni yeni işte telefondan sonra televizyon ve daha sonra işte internet, bilgisayarların hayatımıza girmesiyle yeni yeni ortamlar, aslında kendi ortamlarımızda biz yarattık. Biz yaratıyoruz hala.
Hı hı.
Ve bu ortamlar içerisinde sosyalleşmeye çalışıyoruz. Ve sosyalleştikçe aslında daha demin söylediğim gibi fayda sağlayacağımız insanlarla daha çok bir ortama girmek istiyoruz. Daha önce işte biliyorsun pandemiyi es geçelim.
Fuarlarda insanlar kendi ürünlerini tanıtmak için fuarlara, etkinliklere ya da işte derneklere ya da kendi alanlarındaki müşterilerle ya da kendi alanlarındaki kişilerle bir araya gelmek için dijitali kullanıyorlardı.
Hı hı.
Daha sonra dijitali kullanırken pandemi evet çıktı ama pandemiden önce de webinarlar vardı. Webinarları izliyoruz. Hala da var. Ya da işte görüntülü konuşmalar vardı ve bu görüntülü konuşmalar bir, iki çoklu yapabiliyorduk.
Doğru.
Ve biz buradaki insanları aslında önce ay kimler varmış acaba diye stokluyorduk. Google diyorduk. Mesela benim babaannem harika bir mahalle muhtarıdır.
<unintelligible>
Yani internetten önce işte şunu tanıyor musun babaanne dediğimde herkes tanırdı.
<chuckles>
Artık kim tanıyor? Google.
Google tanıyor.
Gamze Nurluoğlu hakkında Google'a yazıyorum. Kimmiş bu kız ya? Kim, ne iş yapıyor bu kadın dediğimde direkt karşıma seceresi dökülüyor. Çünkü herkesin senin aslında dediği dijital kimliği var artık. Facebook'la hayatımıza girdi.
Kesinlikle.
Instagram'la biraz daha içselleştirdik. TikTok'lar geldi. İşte YouTube kanalları geldi. Televizyondan vazgeçtik ki YouTube'da artık eskidi canlı yayınlar için. Çünkü artık Discord diye bir şey var ve yeni nesil Discord'la birlikte geliyor.
Oradan.
Ve demem o ki sosyalleştiğimiz bu metaverse ortamlar bir güvenli olmalı.
Hı hı.
Altyapısı sağlam olmalı. Gerçekten insanlar orada sosyalleşiyor mu? Kendilerine bir fayda sağlıyorlar mı? Yoksa sorduğu sorular ya da birlikte olmak istediği, bilgisini paylaşmak istediği kişilerle iletişimi doğru şekilde yapabiliyor mu? İşini geliştirebiliyor mu? Ürününü satabiliyor mu? Bunların hepsi fayda aslında. Ve ticari melekesini gerçekleştirebiliyor mu? O yüzden sosyal dijital ortamlar, işte en önemlisi Zoom, işte Microsoft Teams gibi çoklu ortamlar diyoruz ama bence onlar çoklu ortamlar değiller.
Hı.
Ben biraz daha şöyle söyleyeyim, ben bir fütürist değilim mesela. Mesela işte evinize kargolar dronlarla bırakılacak. Ondan sonracıma işte çılgın beyninizi okuyacaksınız.
Çok güzel.
Beyninizle işte bardaktan su içebileceksiniz ya da tost makinesini çalıştırabileceksiniz. Hayır. Ya bunlar belki de olur.
Hı.
Olabilir. Hatta şu anda yapılıyor, biliyorsun ki çok büyük araştırmalar var. Ben Gülşah Akın, yani AgeProvocateur'de şimdinin yazılım teknolojilerinden, şimdinin erişebilir teknolojilerinden bahsediyorum. Ve bu
Aslında gelecek yerine bugünü anlatıyorsun insanlara.
çünkü insanlar, evet çünkü insanlar erişebildiği şeyi kullansınlar istiyorum.
Erişebilecekleri şeyi. Doğru.
Gelecekte hayal kursunlar istemiyorum. Var olandan bir farkına varsınlar. Var olan yazılımları bir bilsinler. Daha sonra zaten gerisi gelecek. Gerisi her şey sırayla gelecek.
Zaten en büyük sorun aslında geleceği düşünürken bugünü kaçırmaktan başlıyor. Yani biz sürekli gelecekte ne olacak, gelecekte ne olacak derken sen daha bugünü kullanmıyorsun.
Tabii tabii.
Bugün hayatına neyi nasıl entegre edebileceğini bilmiyorsun.
Evet. Aynen öyle. Mesela LinkedIn.
LinkedIn, ya benim Facebook'um var, benim Instagram'ım var, LinkedIn'e gerek yok diyorlar. Olur mu? Ticarileşmek için, ürününü tanıtmak için, doğru müşteriye kendini lanse edebilmek için LinkedIn'e ihtiyacın var ve muhteşem bir ortam, muhteşem bir B2B ortamı. Ve karşındaki insanın nerede okuduğu, hitap etmen için nerede okuduğu, hangi projelerin içerisinde yer aldığı, önceki çalıştığı yerler, şimdiki çalıştığı yerler ve pozisyonu.
Kesinlikle.
Bunların hepsini LinkedIn'de görebiliyorsun. Ondan sonra sen bu adamı ya da bu kadının ne isteyeceğini, hangi sorular sorabileceğini, hangi kapasitede olduğunu görüyorsun ve o yönden de sorularına, hatta onun ihtiyacı olan ürünlerini tanıtmaya başlıyorsun.
Yakalayabiliyorsun. Süper. Peki, şimdi sana bir şey daha soracağım. Biz aslında dedik ya hayatımızı dijitale taşıyoruz, varlıklarımızı taşıyoruz.
Hı hı.
Hatta artık diyoruz ki tamam toplantılar, görüşmeler her şey oraya döndü, dijitale döndü ama bir yandan da etkinlikler de dijitale dönsün, eğitimler de dijitalde, her şey orada.
Evet. Evet.
İnsanların bu noktadaki en büyük korkularından bir tanesi, biz de dedik ya insan kal, dijital kal diye.
Evet.
Örnek veriyorum, dijital bir etkinlikte aynı hissi geçirebilecek miyim? Ya da birbirini tanımayan insanlar normal etkinlikte networking yapabiliyor ama dijital etkinlikte de bu hissi geçirebilecek mi? Aynı networking olacak mı? Biz seninle bir dijital etkinlikte tanışsak bu enerjiyi yakalayabilecek miyiz?
Bir, o insanın kendi içinde, kendini geliştirebilmesinde, kendi ses tonunu öncelikle ayarlayabilmesinde. Çünkü ses dijitalden aktarılıyor. Gesture'lar, yani postürümüz dijitalden aktarılmasa bile ki işte şu anda ben sana eli kol hareketi yaparak, ağzımı yüzümü bükerek gesture veriyorum. Yani yüz mimiklerimi aktarabiliyorum. Birazcık daha yakın gelecekten bahsedersek, mesela artık herkesin bir dijital kimliği var. Bayağı herkesin değil mi? Birçoğumuzun. İşte Facebook, Instagram, bunların hepsi dijital kimliğimizin oluşmasında bir etken. Fakat yeni bir ortamımız var. The Echo platformu. Mesela ve bu The Echo platformunda neler yapıyor? 14 senelik bir firma. Normalde oyun firması ama ciddi oyunlar yapıyor. Bir gamification yapmış burada ve CEO'su psikolog. 8 seneden beri bu The Echo platformu var. Virbela diye Amerikalı bir şirketin yaptığı özel bir platform. Belki yani şöyle söyleyeyim, bizim kuşağın ve gelecek kuşağın aslında çok hemen adapte olabileceği bir platformdan bahsediyorum. Hiç Sims oynadın mı? Oynamadım diyen bizim kuşaktan yok. Ya da işte biraz daha, evet, biraz daha GTA'msı.
Ay evet, oynadım, çok severdim.
Şöyle bir açıdan bahsedeyim. Şu anda gamerlar var. İşte rapçiler var, rap seviyorlar. Ve aslında bu kişiler, bu nesil aynı ortam, aynı portal içerisinde dil öğrenebiliyorlar. Bilgi paylaşabiliyorlar. Kendilerini geliştirebiliyorlar o game içinde, o oyun içerisinde. Ve biz de bu Virbela şirketi de bunları göz önüne alarak bunlar nasıl sosyalleşebilir? Hakikaten beyaz yakalılar, CEO'lar ya da şirket sahipleri ya da işte müşteriler, X kişiler aynı ortama girdiklerinde nasıl sosyalleşebilirler? Bir anıyla ve bu bir anı ne olursa olsun, bir top olsun ya da işte avatarların birbirine yaklaşımı olsun, avatarların giydirimi olsun, aa gözlüğün de çok güzelmiş diye bir anda karşınızda belki bir profesör doktorla ya da bir büyük bir şirketin CEO'suyla karşılaşabilirsiniz.
Bir anda karşıma avatarı çıkabiliyor.
Aynen öyle. Yani şöyle düşün, Facebook'u indiriyorsun bilgisayarına veya cep telefonuna ya da Instagram'ı aynı şekilde ya da TikTok'u ya da Twitter'ı. Bu da bir app gibi düşün, bir oyun. Nasıl LoL'u ya da GTA'yı ya da işte X-Sims'i bilgisayarına indirdiğin gibi bunu da bir indiriyorsun. İndirdikten sonra bir avatar oluşturuyorsun. Ki bu desktop'tan giriliyor. Şu anda Facebook'un da mesela böyle bir girişimi var yaklaşık 3-4 seneden beri. Bir Horizon diye VR gözlüklerle girdiğin bir portaldan bahsediyorum ve ben her gece oradayım.
Peki, bir şey soracağım. Hani avatarını oluşturuyorsun dedin ya, sonuçta aslında biz insanların birbirini kendini tanırken işte duruşu, saçı vesaire, hani o görüntümüz de aslında birbirimizi tanırken önemli.
Aynen.
Ben avatarıma istediğim saçı, istediğim kıyafeti, istediğim göz rengini Sims'teki gibi koyabiliyor muyum?
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle koyabiliyorsun. Ve aslında oranın en güzel yanı şu. Sen o avatara Gamze Nurluoğlu olarak ruh veriyorsun. Ve ben Gülşah Akın olarak oraya ruh veriyorum. Ve karşımdaki aslında oradaki gerçekten konuştuğum insanın, gerçekten bir araya gelmek istediğim insanın kim olduğunu bilerek yanına gidiyorum.
Süper.
Ve diyorum ki Gamze Hanım, ben sizi uzun zamandan beri hayranınızım. Sizinle 5 dakika kendi işim hakkında görüşüp görüşlerinizi alabilir miyim diye. Aynı portal içerisinde gizli şifreli odalarda ya da işte içeriden kapanan kilitli odalarda ya da mavi çizgiler yapmışlar, dedikodu alanları ya da özel görüşmeler için alanlar yapmışlar.
Ha.
Bu alanlarda iletişim kurabiliyoruz ve iletişim sonsuz hale geliyor.
<chuckles>
Böylece ben sana sunum yapabiliyorum, ben sana videomu gösterebiliyorum ya da o anda şu andaki gibi ekranımı paylaşabiliyorum. Sen gerçekten Gülşah Akın'ı yüz olarak, ben de Gamze Nurluoğlu'nu yüz olarak tanımış oluyorum. Ki profil olarak da mesela 1000 kişinin, 2000 kişinin, 10.000 kişinin olduğu bir etkinlik düşün. Bir konser veriliyor ya da büyük bir fuar veriliyor.
Süper.
Burada fizikselde işte şey yaparsın. Ay ben bu kadını bir yerden tanıyorum ya. Yüzü de bir tanıdık geliyor.
<chuckles>
Dijitalde şöyle oluyor. Kafasının üstünde Gamze Nurluoğlu yazıyor. Tıklıyorum ben senin isminin üstüne ve seni stokluyorum.
Hangi kanalları benimle paylaşmış? Ha, bir şey paylaşmamış mı? O zaman Gamze Nurluoğlu'nu direkt Google'lıyorum. Ha, bana fayda sağlayacak mı bu kadınla vakit geçirmem? Vaktimi harcayayım mı, harcamayayım mı diye önceden bilgi ediniyorum. Senin hakkında bilgi ediniyorum. Senin dijital kimliğin hakkında bilgi ediniyorum. Daha sonra seninle özel avatarlarımızla görüşme yapıyoruz. Şimdi Zoom platformundan ya da Microsoft Teams ya da X böyle ekranlarla görüştüğümüz ortamlardan farkı ne diye sorarsan, insanlar canlı yayında bir şey izledikleri zaman, tiyatro izledikleri zaman ya da bir konser izledikleri zaman yanıyla, sağıyla, soluyla iletişim halindedir.
Evet.
Ve iletişim, aa çok güzel değil mi? Ben de bu kadını çok severek geldim. İşte ben de geçen konserine gitmiştim, sen de gitmiş miydin gibi konuşmaya devam ediyor.
Konuşmaya devam ediyor.
Ya da bir X bir firmanın bir keynote speaker'ı çıktı ve o keynote speaker 1000 kişiye yönleniyor. Ama o 1000 kişi kendi arasında o ortamda bulunduğu için, o özel ortamda bulunduğu için sosyalleşebiliyor.
Doğru.
Sosyalleşmek hayatımızın bir parçası. Nasıl ben sen şu anda canlı yayın yapıyoruz, bu da bir sosyalleşme. Nasıl ben ne sen ilk telefonda görüştüğümüz zaman merhaba ben Gülşah Akın, Gamze seni tanımak istiyorum.
Harika bir enerjiydi.
Seni tanımak istiyorum. Kimsin, nasıl birleşebilirim diye gerçekten seni çok tanımak istedim ve bana bu izni verdin. Çünkü birbirimize aslında hem arkadaş olarak hem de iş olarak fayda sağlıyoruz. Ve bu sağladığımız faydayla da başka insanların işlerini yükseltebiliyoruz. İşte biz bu yüzden dijitalleşmenin hep yanındayız.
Süper. Peki, şimdi o sistemi aldık. Orada aslında insancıl bir dijital sistem var.
Hı hı.
İnsani bütün duyguları aktarabiliyoruz. Şimdi bunun arka tarafında da başka bir şey var.
Tabii, evet.
Bir yazılım dünyası var aslında.
Evet.
Buradan iki yere değineceğim. Bir, aslında senin yaptığın iş, sen yazılımcı menajeri olarak geçiyorsun bir yandan da.
Evet, evet. Onu da minik bir açıklayayım.
Bu aslında Türkiye'de duymaya alışık olmadığımız bir tabir.
Evet, evet.
Hem bunu sormak istiyorum sana.
Dünyada.
Yani evet, dünyada da hem de bu işlerin altında hani Türkiye'de bir işte yazılım, yazılımcı çözümleri, hani böyle de bir dünya var.
Hı hı.
İnsanların bir yandan çok aşina olduğunu zannettikleri ama aslında bir yandan da çok bilmedikleri bir dünya. Bize hem senin yaptığın işi hem de bu arka tarafı biraz anlatabilir misin?
Evet. Hemen anlatayım. Aslında benim mesleğim dünyada yok.
Hı hı.
Danışmanlar var, headhunter'lar var. İşte ama ben onlardan değilim. Şöyle söyleyeyim. Benim gördüğüm şey şuydu. İşte yurt dışından bir fuara gidiyorsun ya da X şirket fuara gidiyor. Vay be, elin oğlu yapmış. Ay nasıl güzel. Bak görüyor musun, para yatırmışlar dedikleri birçok yazılımın ya da teknolojik çözümün menşeinin Türkiye olduğunu Ya da biz bunu Türkiye'deki yazılımcılarla, Türk yazılımcılarla gerçekten başarabileceğimizi, hatta daha iyisini yapabileceğimizi söylüyorum. Ve Türkiye'deki aslında sadece freelance olarak söylemeyeyim, yazılım bir ekip işidir. Her iş olduğu gibi yazılım da bir ekip işidir.
Doğru.
İşte onun backend'i vardır, frontend'i vardır ya da işte bir oyun motoru üzerinde çalışılacaktır.
Çok karmaşık bir dünya.
Farklıdır. Ben bütün bu konuda hakikaten profesyonelleşmiş, referansı olan, ticari kaşesi olan şirketlerle çalışıyorum. Onların menajerliğini yapıyorum. Nasıl ki işte Ajda Pekkan'ın, Sezen Aksu'nun menajerleri var. Ben de X şirketi, X yapay zeka ile uğraşan şirketin menajerliğini yapıyorum.
Doğru.
Satış ve pazarlamasını, ürünü varsa, yazılım ürünü varsa onun pazarlamasını yapıyorum. Ya da geliştiriyorum. Şöyle ki bak yurt dışında şöyle bir örnek var ya da şöyle bir projeyle geldi sevgili marka. İşte bu projeyi gerçekleştirebilir miyiz? Ve kendi arasında aslında yazılımcılar belirli şekilde proje bazlı birleştirebiliyorum da. Yazılımcı şirketleri birleştirebiliyorum da. Yani yapay zeka ve XR istiyorlarsa, yani sanal gerçeklik gözlüğüne yapay zeka eklemek istiyorlarsa iki ayrı şirketi birleştirebiliyorum.
Hı hı.
Böylece büyük bir community haline geliyoruz. Normal şartlarda yazılımcılar zordur. Çünkü kafaları farklı matematikle çalışır. Dijital sosyal, gerçekten dijital tarafta sosyaldirler ve her zaman onların konuştuklarını müşteriler anlamak zorunda değil ya da markalar anlamak zorunda değil. Ama yaptıkları ürünler o kadar faydalıdır ki o şirket ya da marka için, markanın bundan haberi yoktur. İşte biz bu farkındalığı yaratıp bu köprüyü AgeProvocateur'de gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Aslında iki tarafı bir araya getirirken birbirlerini daha da iyi tanımalarını sağlıyorsun ve birçok farklı yerden insanlara fırsat açıyorsun.
Evet. Kesinlikle evet. Yani aslında bilinmeyeni bilinir hale getirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Bana bir marka işte şöyle bir bunun aynısını istiyorum diyor. Mesela Travis Scott diye bir şarkıcı var.
Hı hı.
Fortnite'da 26 Nisan'da mocap kıyafetlerini giyinerek işte oyun içerisinde konser verdi.
Hı hı.
Ve o anda bu Fortnite oyuncuları, gerçekten oyuncuları, dünya çapındaki oyuncular 40 milyon izleyiciye ulaşarak bu canlı konseri izlediler. Şu anda işte bakarsanız Travis Scott Fortnite yazarsanız 100 milyon kez izlendiğini görürsünüz. Bu bir farkındalıktır. Ve biz bu aynı konseri avatarlarla, profesyonel CGI artistlerimizle, profesyonel yazılım ekiplerimizle gerçekleştirebiliyoruz.
Hımm.
Ya da bir İK ya da büyük bir kurumsal şirketin Kendi iç gamification oyununu yazabiliyoruz. Bunu yazabilen ekipler var ama seslerini duyuramıyorlar.
Harika.
Ve ben Gülşah Akın ve Duygu Birecikli olarak, iki şirket sahibi olarak seslerini duyurmaya. Mesela bazı yazılımcılar diyor ki beni müşteriyle bir araya getirme, ne istiyorlarsa söylesinler, ben projeyi sadece seninle yürütürüm diyorlar.
Şimdi insan görmek istemiyorum.
Ya da çünkü dilleri o kadar yanmış ki insanların.
<chuckles>
İşte her yeni mezun olan ya da her işte game'den anlayan, iki oyun motoru bilen, ben projeyi üstlenebilirim, ben yaparım diyor ve uyguna yapmaya çalışıyor ama o kadar çok zaman ve vakit kaybı oluyor ki referansı olmayan insanlarla çalışılmamalı.
Güzel.
Kesinlikle. Ve bu yüzden de her şeydir.
Referans her şeydir aslında.
Ve her yazılımcı da her yazılımda yapabilir demek değildir. Mesela bir yazılımın demosu olmaz.
Hı hı.
Yazılımın demosunu yapmak zaten o işin %80'ini yapmaktır ve bunun farkındalığını yaratmaya çalışıyoruz aslında.
Bayağı aslında insanlara farkındalık olsun, işlerini iyi anlatsın ve kendilerini pazarlamanın yolunu açıyorsun.
Tabii.
Süper.
Kesinlikle, evet. Haberleri olsun çünkü biz ne olarak biliriz Hindistan'ı? İşte çok güçlü bir yazılımcıdır, yazılım ekipleri vardır, dünyaya hizmet sunarlar falan.
Hı hı.
Hayır. Ben diyorum ki Türkiye'deki yazılımcılar daha iyi. Türkiye'deki yazılım programlarını bilen ekipler daha iyi ve artık beyin göçü yok, biliyor musun? Dijital beyin göçü başladı. Pandemiden sonra özellikle en iyi yazılımcı şirketler, en iyi yazılımcılarımız evlerinden oturarak yurt dışındaki projeleri yapmaya başladılar.
Her şey öyle başlıyor. Ki o da döviz de kazandırdığı için aslında beyin göçü daha da artıyor.
Full time. Yani. Kimileri doların yükselişine çok seviniyor. Kimileri. Ve bunu da dijitalle uğraşanlar diyeyim, dijitalle uğraşanlar seviniyor.
Ve dışarıya iş yapanlar. <chuckles>
Evet. Ne yazık ki ben çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum ülkemin dolar karşısında bu kadar sarsılmasına ama bakalım inşallah her şey güzel olur.
İnşallah. Süper. 20 dakikamız bitti ve yani
Ben sana dedim yetmez. <chuckles> Ben daha konuşacaktım.
bence yetti. Biz seninle yine konuşuruz çünkü <chuckles>
Notlarım vardı benim. Notlarım vardı. <chuckles> Not geçecektim ben. Bir şeyler hızlıca bir şeylerden bahsediyorum. <laughs> Bir şeyler daha ikinci sayfaya geçmemişim ben.
Biraz uzatabilir miyiz?
<chuckles>
<chuckles>
Evet, hepsini geçtik aslında, gayet güzeldi. Su gibi aktı.
Süper. O zaman şöyle diyebiliriz, yani hem kendilerini dijitalde var etmek, etkinlikleriyle var etmek için seçebilecekleri birçok yol var.
Süpersin. Hı. Evet. Evet.
Hem de eğer bir yazılımcılarsa hem kendi seslerini duyurmak, hem yaptıkları işleri duyurmak ve yeni iş fırsatlarıyla bütünleşmek için aslında seninle bir araya gelip kendilerine yeni yollar, yeni ufuklar açabilirler diyebiliriz.
Evet. Evet. Yani dijitalleşmeden dijital dönüşüme kadar işte işlerini geliştirmek isteyenler, hakikaten Türk yazılımcıların ürünlerini görmek isteyenler, çünkü çok bilinmez ürün var ve biz onların sesi olmaya çalışıyoruz.
Sadece yatırımcı bulmak değil, aslında o ürünün pazarlanması önemli olan. Çünkü yatırımcı bulmadan hakikaten hali hazırda birçok program var. Pazarlanması beklenilen. Bazı markaların ve şirketlerin faydasına olacak. Biz onların farkındalığını yaratıp onların tanıtımını yapıyoruz.
Süper.
Hepsiyle de ayrı ayrı gurur duyuyorum.
Harika. O zaman çok teşekkür ederiz Gülşah.
Evet.
Bu hafta iyi ki bizimleydin.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
<chuckles>
<laughs> Çok teşekkürler her şey için.
İyi ki katıldın ve siz sevgili izleyenler, iyi ki bu akşam bizimle beraberdiniz.
Ne demek?
Bir yandan yorumlarınızı takip ettim. Çok keyifli gittiğini kapatmayın diyorsunuz ama programımız bu.
Ben de diyorum.
20 dakika kapatmak zorundayız. Gülşah'la yine bir yayında bir araya geliriz biz. Bugün bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize.
Evet, çok sağ ol.
Bu yayınlar YouTube kanalımızda tekrardan yer alacaklar. Yayında diye paylaşacağız sizinle. Bizi diğer sosyal medya kanallarımızdan takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Ne demek Gamze?
Haftaya yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.